Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. A Y T denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için on tane güzel soru hazırladım. İnşallah ondan yapacaksınız. Sizler için iki tane sorum var. on sorumuzu bitirdikten hemen sonra o soruları ben sizlere göstereceğim. Siz de bana cevapları yorumda belirteceksiniz. Ama cevapları verirken kısacık bilgi verseniz sevinirim arkadaşlarım. Yani hangi sebeple e, yapıldığını belirtseniz sevinirim. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Tamamdır. Aşağıdakilerden hangisi Roma İmparatorluğu'na ait bir özellik değildir? Şimdi A şıkkına baktığımızda miladi takvimi geliştirmişlerdir. Güneş yılı esaslıydı değil mi? Güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlık hangisiydi? Mısır'dı. Bunlar bu takvimi geliştirip miladi takvime dönüştüreceklerdi. Tamam. Latin alfabesini günümüz halini vermişlerdir. Alfabeyi getiren uygarlık hangisiydi? Fenikelilerdir. Tıpkı takvimde olduğu gibi alfabeyi de Latin alfabesine çeviriyorlar, değiştiriyorlar. Milano Fermanı ile Hristiyanlık serbest bırakılmıştır. Önemli bilgi arkadaşlarım, Ö S Y M tarafından tercih edilebilir. Tamamdır. Ortodoks mezhebinin merkezi Bismillah. Bismillah bu kalsın. Anadolu'da August Tapınağı, Aspendos Tiyatrosu, Dikili Taş gibi eserler doğrudur değerli arkadaşlarım, inşa etmişlerdir. Ancak sevgili arkadaşlarım, Ortodoks mezhebinin merkezi Roma mı? Roma Katoliklerin merkezidir. Ortodoksların merkezi İstanbul'dur. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Gelelim İslamiyet öncesi Türk tarihine. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki Töles isyanını bastırarak beş yüz kırk altı yılında Avar ülkesinde itibarını artıran, Avar hükümdarının kızı ile evlenmek istediği için hükümdar ile arası açılan Türk Kağan'ı aşağıdakilerden hangisidir? Hatta büyük tepki çekmiştir. Değerli arkadaşlarım, Tapo Kağan biliyorsunuz ki birinci Göktürk Devleti'nde Budizmi benimseyen hükümdardır. iki bin on dokuz yılı Ö S Y M sorusu. Tardu Kağan, e, Tardu Kağan Batı Göktürk hükümdarıdır. Şipi Kağan Doğu Göktürk hükümdarıdır. Biliyorsunuz ki Göktürkler ikiye ayrılacaktı. Bukan Kağan birinci Göktürk Devleti'nin parlak dönemidir. Cevabımız birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu olan Bumin Kağan'dır. Gelelim İslam tarihine. Sorumuz şu şekilde. Müslümanların aralarında yaptıkları ilk savaş olan Cemel olayında aşağıdakilerden hangileri arasında çatışma yaşanmıştır? Ne demiştik? Hazreti Osman vefat ettikten sonra Hazreti Osman'ın katilini Hazreti Ali'den isteyen kim olmuştur? Talha, Zübeyir ve Hazreti Ayşe olmuştur değil mi? Hazreti Osman vefat etmiş diyelim. Hazreti Ali Muaviye arasında gerçekleşen savaş Sıffin Savaşı'dır. Deve olayı değil. Muaviye Hazreti Ayşe. Muaviye Hazreti Ayşe. Hayır diyelim. Hazreti Ayşe Ali doğrudur. Yezid Hüseyin arasında gerçekleşen olay Kerbela olayıdır değerli arkadaşlarım. Cevabımız Hazreti Ayşe ve Hazreti Ali olacaktır. Devam edelim, devam edelim. Türk İslam tarihine bakalım. Şöyle, Türk İslam Devletleri ile ilgili olarak verilen özellikler aşağıdaki devletlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Haçlıların elinden Kudüs'ü kurtarmıştır. Kurtaran kişi kimdir? Selahaddin Eyyubi'dir değil mi değerli arkadaşlarım? Selahaddin. Mısır'da kurulan ilk Türk devleti Tolunoğulları. Tamam.
Tolunoğulları doğrudur. Hicaz bölgesine egemen olan, yani kutsal topraklara sahip olan devlet hangisiydi? Hangisiydi? Akşitler değil mi? Bunların hepsini işledik arkadaşlarım. Hepsini işledik. Moğolları yenen ilk Türk devleti tabii ki Memlükler, yani Kölemenlerdi. Bakalım cevabımıza <laughs> ulaştık. Karahanlar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Bununla beraber e, bu dönemde Posta Teşkilatı, ilk medrese gibi önemli gelişmeler yaşanmıştır arkadaşlarım. Yani Türk İslam sentezini başlatan devlet Karahanlılardı. Devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Verilen durumlar aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucudur? Avrupa'da derebeyliğin zayıflaması, Türklerin batıya ilerleyişinin bir süre durması, Akdeniz ticaretinin gelişmesi. Son tekrarları takip edenler bu soruyu kek niyetine çözecek. Bazı arkadaşlarım son tekrarları izlemiyor. Bakın dikkat ediyorum, onlara izlemiyorlar. Niye? Çünkü biz biliyoruz zaten hocam. Bakalım şimdi. Coğrafi keşifler hayır. Bugün işlemiştik. Coğrafi keşiflerle alakası yok. Coğrafi keşifler zaten yeni çağda gelişen bir durumdur. Haçlı seferlerini bırakalım. Malazgirt yurt açan savaş olarak bilinir. Sultan Alparslan. Köse Dağı Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Kavimler göçüyle derebeylik ortaya çıkmıştır ve güçlenmiştir. Zayıflamamıştır. Haç seferlerinden sonra biliyorsunuz ki derebeyler bir hayli zayıflamış. Türklerin batıya ilerleyişi bir süre durmuş ve ticaret gelişmişti. Devam edelim. Bakalım verilen isyanlardan hangileri ulufelerin azlığından dolayı Yeniçeriler tarafından çıkartılmıştır? Hatta bunu soru üzerinde değerlendirmiştik değil mi? Bazen sizlere hatırlatıyorum arkadaşlarım. Hani şunu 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 yapmıştık diye. Siz de hatırlayıp çözerseniz iyi olur. Buçuktepe isyanını bırakalım. Düzmece Mustafa isyanı ile Şeyh Bedrettin isyanı hangi dönemlerde çıkmıştı? Çelebi Mehmet döneminde çıkmıştı değil mi? Bunlar Yeniçerilerle mi alakalı? Hayır. Buçuktepe isyanı ikinci Murat döneminde ilk Yeniçeri ayaklanması olarak biliniyordu. Cevabımız A şıkkıdır. Türk e, Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Düzmece Mustafa zaten biliyoruz. Timur yanında götürmüştü değil mi? Devam ediyoruz canlarım. Bu konuyu işlemedik daha. E, dünya gücü Osmanlı'dan sonra işleyeceğiz. on yedinci yüzyıl Anadolu isyanlarının çıkartılmasına önderlik yapan kişiler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bunlara dikkat ediyoruz. Ö S Y M tarafından tercih edilebilir. Karayazıcı, Gürcü Nebi Deli Hasan ve Kalenderoğlu. Tavil Ahmet'i de ekleyebiliriz. Bunlar Celali isyanlarına önderlik etmişlerdir. Ancak Bozoklu Celal isyanı Yavuz Sultan Selim döneminde çıkan bir isyandır. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle kabul etmiştir? Tabii ki cevabımız burada Küçük Kaynarca Antlaşması değildir. Değil mi? Değildir. Çünkü Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oluyor arkadaşlarım. İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakılıyor. bin yedi yüz onunda gerçekleşti. Ziştovya Antlaşması Avusturya ile Osmanlı arasında gerçekleşen bir antlaşma olup Avusturya ile Osmanlı'nın arası iyileşecekti. Yaşı bırakalım. Belgrad Antlaşması Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda ee, imzaladığı son kazançlı antlaşmadır. Cevabımız yaştır. Sıralamayı unutmayın. Unutmayın da arkadaşlarım. Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsız oldu. Aynalı Kavak Telkinnamesi ile Şahin Giray'ın Kırım Hanlığı onaylandı. Yaş Antlaşması ile Kırım tamamen Ruslara bağlandı. Devam ediyoruz.
Umarım buraya kadar iyisinizdir. Bakalım bakalım. Osmanlı Devleti'nde din ayırmaksızın tüm halka eşit yaklaşılarak ilk kez hukuk üstünlüğü aşağıdakilerden hangisiyle kabul edilmiştir? Hukuk üstünlüğü vardı zaten değil mi? Şer'i hukuk örfi hukuktan daima üstündü. Ancak on dokuzuncu yüzyılda bir gelişme yaşandı. Hepsini tek tek size açıklayacağım. Senedi İttifak, ikinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan antlaşma olup ayanların varlığı tanınmış ve padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmıştır. Islahat Fermanı, azınlıklara geniş ayrıcalıklar verilmiştir. Islahat Fermanı ile hatta Müslümanlar buna büyük tepki göstermiştir. Tanzimatı bırakalım. Kanuni Esasi, Tersane Konferansı'ndan sonra Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemek için anayasayı devreye koymuştur. Anayasayı hazırlayan kişi Mithat Paşa'dır. Meşrutiyetin ilanını biliyoruz değil mi? Halep Fermanı Rumlarla ilgili olan bir fermandır arkadaşlarım. Rumlar için çıkarılan bir fermandır. Cevabımız Tanzimat Fermanı'dır. Arkadaşlarım unutmayın. Islahat ve Tanzimat Fermanları Padişah Abdülmecit dönemi, Senedi İttifak, Senedi İttifak Padişah ikinci Mahmud, Kanuni Esasi Padişah ikinci Abdülhamit dönemidir. Halep Fermanı'nı bazı kaynaklar Abdülaziz dönemi olarak verirken bazı kaynaklar ikinci Abdülhamit dönemi olarak veriyor. Ama baskın olan bilgi ikinci Abdülhamit döneminin döneminde yayınlanmış olduğudur arkadaşlar. Anlaştık mı? Gelelim. Biraz da inkılap değil mi? <laughs> Şöyle yapalım. Zaten on dokuzuncu yüzyılda da neyse yok. Gelelim diğer sorumuza. Yeni Türk Devleti'nde gelişmeleri ulusçuluk, halkçılık ve devletçilik ilkeleriyle ilişki bakımından aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi hatırlıyor musunuz? Bir önceki paylaşımda e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eşitlik hakkında bir e, değerlendirme yapılmıştı. Arkadaşlarım şu yorumu yapmıştı. Hocam laiklik olmaz mı? Bakın canlarım, şunu unutmayın. Bir inkılap birden fazla ilkeyi kendi iç, içerisinde barındırabilir. Tevhid-i Tedrisat'ta milliyetçilik de var, laiklik de var, halkçılık da var. Sizden istenen neyse ona gideceksiniz. Hatırlıyorum, hatırlıyorum metnin içinde şu verilmişti. Çağdaşlaşma ve eşitlik verilmişti. Çağdaşlaşma bizi hangi ilkeye götürür? İnkılapçılık. Eşitlik bizi hangi ilkeye götürür? Halkçılık. Bu kadar basit. Yani fazla şey yapmayın, kurcalamayın arkadaşlarım. Anlaştık mı? Sizden ne istiyorsa siz onu yapın. Zaten cevaba ulaşacaksınız. Ee, anahtar kelimelerle Atatürk ilkelerini öğrenin. Başlığı altında beş dakikalık paylaşımım var. Ona göz atabilirsiniz. Hepsi onda var. Kabotaj Kanunu. Neydi? Milliyetçilikti değil mi? Denizlerde serbestçe dolaşabilme. Şuna da bir açıklık getirelim. E, yorumlar yapıldı. Hocam e, kapitülasyonlar Lozan'da tamamen kaldırılmadı. Doğru. Kaldırıldı. Soru tipi nasıl gelecek? Lozan'da kaldırılan kapitülasyonlar hangi kanunla tamamen ortadan kaldırılmış ve bununla beraber Türkler artık denizlerde serbestçe dolaşabilmiştir. Soru tipi bu şekilde gelecek. Yani kapitülasyonların kaldırılmasını pekiştiren olay, pekiştiren olay hangisi olmuştur? Kabotaj kanunu olmuştur. Bu kadar. Milliyetçilik. Kalkınma diyorsa devletçilik, ayrıcalık belirten unvanlar yasaklanmışsa eşitlikten bahsediliyor. Bu da halkçılıktır. Yani kabotaj sizin sizler için hazırladığım iki soruya geliyorum şimdi. Bir, ulusçuluk olacak. İki, devletçilik. Nasıl ya? Bir, ulusçuluk tamam. Üç, halkçılık tamam. Değerli arkadaşlarım, sizler için iki tane soru hazırladım. Şimdi siz cevapları yorumda belirteceksiniz. Ama ben sizden şunu istiyorum. Mesela şu kişi, şu soruyu ben size göstereyim. Sizin için pekişmiş olur. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde ülke toprakları hanedanın değil padişah ve oğullarınındır anlayışını getirerek veraset sisteminde değişiklik yapan padişah aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı birinci Murat, B şıkkı Yıldırım Beyazıt, C şıkkı Çelebi Mehmet, D şıkkı ikinci Murat, E şıkkı Fatih Sultan Mehmet. Siz bana cevabı vereceksiniz ve hangi amaçla değiştiğini belirteceksiniz. Konularınız pekişsin, unutmayın diye. İlk sorumuz bu şekildeydi. Bunu fırlat. Geldik diğer sorumuza. Bunu işlemedik daha. Osmanlı Devleti'nde birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde ve anayasanın yürürlüğe girmesinde etkili olan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Vatan ve Hürriyet, B şıkkı Genç Osmanlılar, C şıkkı İttihat ve Terakki, D şıkkı Hürriyet ve İtilaf, E şıkkı Gizli Karakol. Hatta arkadaşlarınıza yardımcı olabilmek için şu diğerlerini de açıklayabilirsiniz. Anlaştık mı? Öncesinde bir tane konferans vardı. Az önce belirttim. Onu da bana verirseniz sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.